Vermiyor diyorsun. Biraz önce aldım dedin.
Ver. Hayır hayır. Aldım çantamda param. Çektim paramı.
Ne güzel, ne güzel.
<laughs>
Bu oyun bir şey vermiyor zaten. Ya bu, bence bu oyunda.
Çok aldım ben bunu. Dün, dün dur şimdi şey göstereceğim size.
Telefonunuzdan mı? Gösterin. Açın telefonunuzu.
Dün Paşa'dan aldığım ikramiyeyi göstereceğim size.
Bu oyundan mı?
Hayır.
Hadi canım.
Bugün de burada şu arka tarafta burası karpuz.
Oo, full karpuz yapmış.
Buralar böyle farklı yakaladım.
E, çok güzel. İşte bunda fulllese bile bir şey vermiyor ki.
Betine bağlı işte. Verdiği zaman da veriyor.
Ay onda
Lines'ları var bunları. Bu otuz lines'lar biraz şey. Bu hiçbir şey vermiyor.
vallahi line ne kadar düşük olursa verme ihtimali o kadar.
Sordum ona, kendisi söyledi.
Tamam. Bugün bugün geldiniz herhalde.
Değiştireyim oyunu.
Bence de değiştirin yani.
Ben dün geldim.
Keyifli bir oyun değil bu.
Dur. Otomata mı aldım?
O otomatik o. O değil.
Heyecanlandım bak sizinle görüşüyorum ya şimdi. Aha. Çıkamadım. Hangisini oynayalım? Değil mi?
Taçları oynayın. Taçlar güzel.
Yüksek basalım o zaman.
Oo, bu ekran güzel. Siz bu, bugün geldiniz herhalde.
Dün geldik. Yarın akşam döneceğiz.
Komşu otelde kalıyorsunuz.
Aynen Paşa'da kalıyoruz evet.
Bizi ziyarete geldiniz.
Bir daha geldim. Evet ben özellikle sizin için geldim.
Çok teşekkür ederim. Ama nasıl buldunuz burayı?
Hayranınızım sizin. Ben daha önceden de gelmiştim bir kere zaten buraya.
Ha, gelmiştiniz.
İkinci gelişim evet.
Artık sürekli gelirsiniz herhalde.
Aha, evet evet.
Tadilattan da çıkıyoruz parça parça. O iyi oldu bu.
Yok ya otelinizi şey o şeyi kasinoyu beğeniyorum.
Bak gördün mü?
Ha harika.
Görüntü.
Harika oldu.
İşte bunlar yani <laughs> yok değilmiş demek ki.
Pırasa sapı falan. <laughs> Değil harika.
Değilmiş. Vallahi görüntü güzeldi.
Yok ben bugün buradan gayet güzel aldım yani. Hiç çok güzel bir kasino yani.
Ya ben şeyde iddialıyım mesela, bu tadilat bittikten sonra yeni makineler de yolda geliyor. Bir halı kaldı işte. Halı, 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 halı da değiştikten sonra bence Girne'de çok ses getirecek bir kasino olacak burası.
Harika olmuş çok. Ve bir de havası falan temiz buranın. Diğer kasinolarda nefes alınmıyor. Dün Savoy'a gittik, ölüyordum neredeyse.
Yani.
<laughs> Çok kötüydü.
Ya o orası çok yoğunluktan dolayı, yoksa şey, orası da güzel. Klimaları falan da iyi çalışıyor oranın da.
Genelde sigara dumanı.
Hayır, orası şey yani tam çarşının merkezi olduğu için yani herkes geliyor ve kalabalık bir kasino yani.
Evet. Etraflıyım mı biraz daha?
Bence beş yüze kadar oynayalım. Ya beş yüz olur ya üstü olur. Oo, bak güzel. Karpuz atsaydı ya oraya.
Değil mi?
Ya işte.
Eğlenmek amaç, para kazanmak amaç değil.
Tabii. Yani hay daha bugün geldin hiç olmazsa.
<laughs>
Biraz cephane olur yani.
Aynen aynen.
Buralara para yetişmez ki.
Çok ne kadar kalırsan o kadar çok para geliyor.
İşte aynen öyle.
Videolarınızı biraz daha fazla atarsanız memnun oluruz. Ben ya zaten yani onları seyretmek için <laughs>
Yani her fırsatta bakıyorsunuz demek ki.
evet şey geliyor zaten, bildiri geliyor. Aa diyorum Bülent Bey tekrar video yayınlamış diyorum, hemen seyrediyorum.
O yüzden siz öyle deyince zaten hemen yakaladım. Size de bir çekim yapalım dedik.
Çok teşekkür ederim.
beş yüze kadar dedik, altına düşürmeyin isterseniz yani.
Yo düşelim ya, oynayalım.
İyi, tamam.
Hatta biraz arttıralım.
Daha da arttırdım.
Verirse verir, vermezse vermez. Bu kaçı ben ilk defa oynuyorum.
En güzel oyunlardan bir tanesi bence. Bu da iyi. Flamingo at iyi. Bir tek bunun içinde bak bak yan tarafta o ekranın güzelliğine bak.
Değiştirelim mi oyunu?
Sonuna da atsaydı yediliğe.
Bakın kirazlar ortada kaldı.
O ekran çok güzel. Süper. Şeyi severseniz bak sağ en üstte ekstra star var. Oynadınız mı daha önce onu?
Yok.
Bunda da yıldız bulacaksınız. Bir tane yıldız bulmanız yeter yani. Bu sefer ekstra bir tur atıyor. Ha, yine başladığımız yere geldik yani.
Olsun, önemli değil. Cephane atalım biraz.
Yok yok, bununla oynayalım. Bununla bakalım nereye kadar gidecek.
Cephane atmayalım.
Bence bence atmayalım, bakalım sonumuz ne olacak.
<laughs> Sonumuz pek iyi, iyiye benzemiyor. <laughs>
Olmaz. Çıkmamış candan umut kesilmezmiş ya.
Yok bak bakalım. iki yüz daha atalım cephane.
Anında çıktı.
Bakalım ne olacak.
İyi tamam, hadi atalım.
Ona mı düşürsem acaba? Bazıları da bet fazla oldu mu da vermiyor değil mi? Öyle bir sıkıntı oluyor.
Evet.
Düşüreyim mi?
Ya bunda betini bulacaksınız. Yani oyunun şeyi o. Mesela herkes ayar var diyor ama ayar yok makinelerde.
Yok gerçekten evet.
Oynadığın şeyi bulacaksın. Makineyi bulacaksın. Makinede oyunu bulacaksın. Oyunda beti bulacaksın.
Doğru.
İşte tamamen şansa dayalı.
O Enver, Enver Bey miydi neydi?
Hani
O nerede, ben onu görmek çok istiyordum ya.
evet Enver Bey.
<laughs>
Bak şimdi mesela yıldız geldi.
Heh.
Gerçi bir şey vermedi. Bak, şimdi o duracak.
Yani yanlarında bir şey yok çünkü.
Şimdi sağında solunda bir şey gelirse yine gelmedi. Üç tane yıldız atabiliyor. Online olduğu için ikramiye ödemesi de fazla bunun. Ama verirse işte.
Devamlı limon veriyor.
Ya boş geçmesin de yani. Bu üzümleri iyi veriyor.
Siz gelince makineleri açmıyorlar. Açsalar keşke değil mi? Geçen gün buradayken.
Neyi açsalar?
Makineleri açsa, ayarları açsınlar şöyle yağdırsın.
Tabii tabii.
<laughs>
Bir tane yıldız attı ya. Yazık ya.
Neyse canımız sağ olsun bir şey olmaz. Ben burada kazandım zaten.
İyi. Kazandım kazandım dedin.
Kazan, kazandım kazandım dedim.
Şansını kendin şey yaptı.
Bülent Bey bana <laughs> şey getirmedi.
Evet.
<laughs>
Ben gidiyorum valla. Şansın bol olsun.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Memnun oldum.
Sizi tanımak güzel.